Köyde çıkalı da hayli yıl oldu, bir mektup yolla yar ne zaman gelem. Köyde çıkalı da hayli yıl oldu, bir mektup yolla yar ne zaman gelem. Kar yağdı da kapandı mı o yollar, açıldıysa çetin kaya söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Kar yağdı da kapandı mı o yollar, açıldıysa çetin kaya söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Boruklu'nun başından karı kalktı mı, koyunlar kuzladı yayla vaktı mı? Boruklu'nun başından karı kalktı mı, koyunlar kuzladı yayla vaktı mı? Ekinler yeşerdi kurban yemlik çıktı mı? Kuzu kulak olduysa söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Ekinler yeşerdi kurban yemlik çıktı mı? Kuzu kulak olduysa söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Kayanın başından keklik öttü mü? Madımaklar çiğdem nergiz yetti mi? Bostanlar güverdi kurban alıç yetti mi? Oraklar arpaya değdiyse gelem. Ne olur bir selam yolla ki gelem. Bostanlar güverdi kurban alıç yetti mi? Oraklar arpaya değdiyse gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Harmanlara sap çeken oldu mu? Köyün güzelleri delele gelin oldu mu? Harmanlara sap çeken oldu mu? Köyün güzelleri delele gelin oldu mu? Şu garip vapuru da soran oldu mu? Şirini deliye söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem. Şu dertli papuru da soran oldu mu? Dertli köyüme söyle ki gelem. Ne olur bir mektup yolla ki gelem.